Oyun Doktorum kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir Brainrot oyunuyla daha karşınızdayım. Bu aralar gene popüler. Brainrot'ları zaten bilmeyeniniz yoktur. Roblox'ta 1001 çeşit oyun var. Bu oyunumuzda da Brainrot'u bul oynuyoruz. Anladığım kadarıyla giriyoruz. Oyunda farklı farklı yerlerde saklanan Brainrot'lar var. Kolay yerlerde olanlar var. Çok zor yerlerde olanlar var. Onları bulacağız. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar böyle videoların devamı için de like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi ben girdim. Videoya başlamadan önce yanlışlıkla şurada durdum, tamam mı? <laughs> 13 taneyi kendi kendine bulmuş bile ama bizim tam 248 tane brainrot bulmamız gerekiyor. Bakın burada bulduklarımı mı gösteriyor? Aynen, mesela Cappuccino Assassino'yu bulduk. Bu ne? Bunları bulmuşuz. Şimdi bunlar kolay olanlar. Neden? Zaten sürekli buradan geçiyor mesela bak. Bak bak bak. Nobini Pizzanini bunu nasıl alacağım? Ona zıplayamıyorum. Mesela çok yukarıda olanlar var. Burada kapalı odanın içinde olanlar var. Bu bildiğin Brainrot bul oyununun ne? Ta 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 sahur. Bu neymiş? Bu onun parçasıymış. Tamam abi, teşekkür ederim. Bunu alamıyor muyuz? Tıklayıp. Oo bakın. Karker sahur. Gizlenmiş yerlerde olan brainrotlar var demiştim size. Peki buradan nasıl çıkıyoruz abi? Spawn mı diyoruz? Aynen tamam. Spawn deyince geri burada da unlock kapalı mystic brainrotlar var. He, gruba katıldığımız zaman onu açabiliyormuşuz. Burada bri bri bikus dikus mikus mikus digiliglus diye bir brainrotumuz varmış. Onu da bulduk. Burada neler var? Avocado Antiloponi. Evet, bugün bence tahminimce bütün brain... Oh, bir mağaraya girdik. Naber Extinct Ballerina, Cappuccino Ballerina. Burada tabii ki de yanabiliyoruz diye düşünüyorum. Adamlar lav koymuş abi. Yani değişik bir brainrot bulma oyunu olmuş. Vakit geçirmek için, eğlenmek için güzel duruyor. Böyle bu oyuna girip buradaki sayıyı sıfırlayıp arkadaşlarla iddiaya girip en hızlı bitiren kim yarışı yapılabilir diye düşünüyorum. Hatta biz de... Ey, lava bastık. Neyse tamam, <laughs> baştan dolaşalım, lava bastık ama ben bütün brainrotları bulabileceğimizi düşünüyorum. Hızlı hızlı buluyoruz. Buradaki tuşlara basabiliyor muyuz? He, burada arkadaş butonu yok. Burada bak ne diyor? 3 açı eksi 3 eşittir. He, 3'ün 0 9 ne demek oğlum? Böyle bir matematik şey mi var? Ben de kafam karıştı valla. Burada ne var? Free 3 coins diyor. Buradan neye tıklayıp ne oluyor? He, coin bulmamız gerekiyormuş. Coin'imiz yok maalesef arkadaşlar. Bu arada oynamayı istediğiniz oyunları yorum yazmaya başladınız arkadaşlar. Yorumları yazmaya devam edin. Siz istedikçe ben oynamaya devam ediyorum. Bu oyunu da bir arkadaşımız önermişti. Onun sayesinde oynuyorum. İsmi Fatih olması lazım. Fatih kardeşime de buradan selam olsun. Fatih değilse de kusura bakma kardeşim. Unuttum vallahi ismini ondan dolayı. Legendary Banana, bunu bulmuşuz. Bunu bulmuş muyuz? Bunu Pipi Kavi, Pipi Kiwi, Pipi Kiwi, <laughs> Pipi Kavi ne lan? Burada neler varmış? Chef, Krabradabra. Oo, ne? Bu çok değişik isimleri var ya bunların. Aranızda yani arasında en zorlandığım isim hangisi bilmiyorum. Burada bayağı bir isim bu arada bayağı bir brainrot bulamamışız. Daha zaten 31 tane bulmuşuz.
Sadece burada bile dursam birçok brainrot'u bulmama yarayacak herhalde. Çünkü sürekli aynıları gelmiyor herhalde arkadaşlar. Bakayım. Bak burada da bir tane var. Şurada şemsiyeli var. Keşke bulduklarımız böyle yok olsa daha güzel olacak. Şu an bir tık kafa karıştırıyor. Mesela buraya nasıl giriliyor? Şuradan giriliyor. Oo kanka, gorilla watermelon doralinleri. Aha. Burada ne var? Taco yağıyor. Tipi topi taco. Teşekkür ediyorum tipi topi. Burada bir tane açma hakkımız varmış. Açalım hemen. Takomuzdan ne çıkacak? Ne çıktı? Gotti Tacoto. Hiç görmediğim brainrotlar var bu arada. Bunları ne zaman çıkartmışlar ben de bilmiyorum. Neyse buradan nasıl çıkıyoruz abi? Nasıl çıkıyoruz? Sürekli galiba spawn yapmamız gerekiyor. Otomatik base'e dönmemiz gerekiyor. Sıkıntı yok abi. Burada ne var? Bunun adı neydi ya? Bunun adını unuttum ya. Ha, buradan içeri girmiştik zaten kanka. Tamam. Senin üstüne tıklayabiliyor musun? Ne diyor? Brainrot Cover. Adını bilmiyorum ki. Neydi lan bunun adı? Adını unuttum ya. Neydi? Abuzer. <laughs> Öyle Brainrot 4 diyor. Tamam, teşekkür ederim. Hop, seni de alalım kardeşim. Bu neydi ya? Bunun valla Trilli Lalli abi yok mu? Adını unuttum ya. Vallahi adını unuttum ya. Neyse şurada hareket eden bir geyiğimiz var. Geyikçim seni de yakalayalım. Teşekkür ederim. Bambi Kostini Mostini Mostini. Seni almıştık zaten düdüklü sencere. Şurada ahtapot varmış. Bak onu görmedik, gördünüz mü? Hemen şunu da alalım. Bunları da almıştık. Tamam, şimdi şu sağdaki binaya bir girelim. Sağdaki binada atladığımız bir şey var mı? Şu an hızlı hızlı devam ediyoruz ama Abdullah da orada bir şeyler bulmaya çalışıyor. Burayı nasıl açıyoruz abi? Seni alabiliyor muyuz? Oo, seni aldım vallahi. Burayı nasıl açıyoruz ama? Buraya farklı bir şey mi gerekiyor? Bir kart mı gerekiyor? Anahtar mı gerekiyor? Ne gerekiyor? Oo, oralar var. Oo! Lan burada brainrotlar var. Buralara nasıl çıkılıyor? Aa, bir şeyler satın mı almak gerekiyor? Shop. Buradan ben bir şey alamıyorum zaten. Bunlar Robux'lu ama ben Robux'suz bir şey oradan bir şey uçarak geçiyor vallahi. Onu kaçırdık ama. Bir dakika dur. Burada ne varmış? Refuel diyor. Buna basınca ne oluyor? Şunu bir merak ettim. Buna bir basalım. Bize bir yakıt mı veriyor? Bu yakıtla bir şey mi alıyoruz? Bir şey mi yapıyoruz? Ne yaptığımız hakkında hiçbir fikrim yok. Bunu almış mıydık? Tatlı şey, seni almamış mıyız? Neyse kusura bakma. Şimdi bir dakika. Bu yakıt bizim ne işimize yarayacak? Onu bir öğrenmemiz lazım. Speed coin var. Yani burada start. Aha. Bir dakika. Open base diyor burayı. Robux'lu. Abi içeri nasıl gireceğim? He, 3 dakika sonra açılıyor diyor. Peki bu yakıt ne işe yarıyor arkadaşlar? Yakıt ne işe yarıyor? Robux shop. Normal shop'umuz var mı? Burada open bir tane açabiliyoruz. Bu ne işe yaradı hakkında hiçbir fikrim yok. Ne işe yaradı? Hiçbir işe yaramadı. Neyse şuradan bir, burası da değil. Buradan bir şeyler alabiliyor muyuz? Oyun ben tam mantığını çözemedim. Bunlar Robux'lu. Her şey Robux'lu ya. E bu yakıt ne işe yarıyor abi? Yakıtı ben mi içiyorum? Kanka sen ne yapıyorsun? Mat mesela. Aa, matematik. 3 artı 9. 9, 6. 12 <laughs> diyelim. Tamam. 4 eksi 3 1. Tamam. 6 kere 7. Lan benim matematik çok kötüymüş ya. 48 diyelim. Ya yanlış diyor. You found. Bir tane bulamadım diyor. 3 artı 9. 12, 4 eksi 3 1. 42 diyelim. Bir şey diyeceğim. Hep aynı şeyi gösteriyor. Hep aynı şeyi gösteriyor ama.
Ha, aha. Her şey her seferinde bulduğun şeyi mi gösteriyor? Anlamadım vallahi. Değişik değişik şeyler var. Burayı bulmuş muyduk? Burayı bulmuştuk galiba. Goril. Aynen buraları bulmuştuk. Şuraları, şunları bir toplayalım. Oo, gorilla. Mistik gorillayı bulduk. Evet. Ama bunların üstüne nasıl çıkılıyor ben hala anlamadım. Şu ağacın üstüne çıkılıyor mu? Mesela bakın orada şey var. Bunun üstüne basıp zıplıyor muyuz? Aha, blue coin, blue coin buldum bir tane. Blue coin'leri de burada bulabiliyormuşuz. Evet. Rhino, Rhino Tasamasino, hani Hasuro buldum. Bunda ne var? He, az önceki maden. Buraya az önce girmiştik. Başaramamıştık arkadaşlar. Bir tekrardan girelim bakalım. Burada nelere başarabileceğiz. Şu an kaç olduk? 50 olduk. Abi burada 248 taneyi bulabilene helal olsun. Gerçekten zormuş. Ben oyuna başlamadan önce diyordum ki abi hepsini bulurum, çok hızlı yaparım falan, 10 dakikada bitiririm. Yok arkadaşlar gerçekten. Aa! Parmağımın ucu değdi lan oğlum, böyle bir şey olmaz. Ucundan geçti. Ben aslında geçiyordum orayı. Orada öyle bir şey. Aha, burası açıldı mı? Evet, dakikayı tamamladık. Yok, burası orası değil. Buraya nasıl giriliyor? Buraya nasıl giriliyor? Burada bir şey bulduk. Şuraya nasıl giriliyor? Kanka kolay gelsin. Aşağı nasıl gidiliyor aşağı? Şunu bir alalım. Seni de bir alalım. Kapıcını alamıyor muyuz? Seni bir alalım. Bir dakika dur. Şuradaki ablamızı. Abi bir dakika. Heh, tamam şöyle. Hop şöyle şurayı. Allah be. Orayı nasıl geçeceğiz ya? Oraya özel bir parkur taktiği uygulamak lazım oraya. Parkurcu taktiği uygulamak lazım. Şöyle gidip şöyle yapamıyoruz. Nasıl yapıyoruz bunları? Ya, buna basınca aşağıdaki kapı mı açılıyor? Aşağıdaki kapı mı açıldı? Yok. Basılı tutunca ne oluyor? Ne oldu? Birinin aşağı... Oğlum aşağı kapı mı açıldı? Yok. E ne işe yaradı ben buraya basılı kalınca böyle mi olacak oğlum? Çok saçma. Buna basınca ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Bu aşağı kapıyı nasıl açıyoruz ya? Aşağı kapıyı açmanın bir yolu olmalı. Bunlar mı açık? Pencereler mi açık? Pencereler de açık değil. He lan az önce ışınlanmıştık buraya. Doğru doğru. Takoyu görünce aklıma geldi. Tamam. Şimdi şurada bir yakıt daha varmış. Bunu da bir alalım. Yakıtların ne işe yaradığı hakkında hiçbir fikrim yok. Bilenleriniz yoruma yazarsa güzel olur. Blue coin'im nereye gitti? Blue coin'im kayboldu, Blue coin'im. Dur dur dur. Seni de bir alalım kanka. Alamadık. Alamadık. Dur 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 dur. Hop şöyle şöyle tamam. Seni bir alalım. Göklerde kartal gibiydim. Şimdi diğer ağacı zıplayıp o tarafa çıkabilirsem çok mistik bir şey olacak. Hoppa! Aa, oo, burada görünmez basamak varmış. Abi adamlar yapmış ya. Şuradakini de alalım, ondan sonra karşıya geçelim. Bir dakika, orada bir tane ufak bir tuş gördüm sanki. Seni de bulduk kardeşim. Sen bir şöyle bir geç, bu ne? Vay, Lost Mobiles. Kayıp telefon gibi bir şey demek istedi, ben de anlamadım. Neyse, kaç tane bulmuş olduk? 58 tane bulmuş olduk arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi şu bahçe tarafına bir atlayacağım. Aha, burası açıldı. Burası, ama zaten ben buraya girmiştim abi. Değil mi? Buraya girmiştim bakayım. Aynen, start. Bu ne?
Bu ne lan? Aa şey bu. Yeşil ışık, kırmızı ışık, Squid Game. Oo dur, kırmızı yanıyor. Ne zaman yeşil yanacak? Abi dur dur tamam. Aa lan oğlum yanlışlık oldu. Dur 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 dur. 5 saniye, 4 saniye. Hayır kapanma. Hayır kapanma, dur. Dur dur. Allah seni bildiği gibi yapsın. Giremedik, neyse tamam, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Sakinliğimizi koruyoruz. Sükunetimizi koruyoruz. 59 taneyi bulduk. Hemen şuraya bir girdik. Tamam. Şimdi buradan karşı zıplanıyor mu abi? Sanırsam zıplanmıyor. Evet, doğru tahmin etmişiz. Bizim şu binaya gitmemiz lazım. Kanka sen de uçuyorsun. Oo bak burada görünmez merdiven var. Oyuna birazcık daha böyle perspektif bakmak lazım. Böyle baktığınız zaman görüyorsunuz. Mesela burada merdiven var. Buradan şuraya zıplarsam hiçbir şey olmaz. Beceriksiz miyiz ya biz? Vallahi sizin rekorunuz kaç dakika arkadaşlar? Ya ben 10 dakikadır oynuyorum. Sadece 61 tane bulabildim. Bence daha hızlı yapanlar vardır diye düşünüyorum. Şuradan şimdi şuraya. Haydi bismillah. Evet, karşıya geçtik arkadaşlar. Şimdi burada bulabileceklerimizi bulalım. Ondan sonra ooo aşağıda bir şeyler var. Aşağısı kalabalık. Seni de bulduk kanka. Brezilya, Bremeni, Bremen'in müzikacıları. Dur dur dur. Hop. Bir dakika. Hop ballı yumurta. Hop yavrum. Ahtapotu da bulduk. Burada neler var? Burada neler var? Niye soru işareti? Niye soru işareti kardeşim? Niye petrol versem olmaz mı? <laughs> Kapıyı benzin bidonuyla açmaya çalışan mistik biriyim. Bu ne oldu? Tank full, rocket is ready, launch. Bir şey dedi ama galiba bir roketten mi bahsetti? Bir şeyden bahsetti. Bu arada adamın şeyleri vardı ya. Brainrot. Aha bu ne? Aa! Aa! Rokete bindim. Ne oldu? Releasing rocket 15 seconds diyor yani. Aha! Roket kalkıyor lan. Lan nereye gidiyoruz? Uzaya mı gidiyoruz? Oğlum daha bulacak brainrotlarım vardı. 50 tane falan buldum daha. Vallahi bizi bir yere gönderiyor bu oyun ama. Nereye gidiyoruz? Şu Venüs. Anam. Oyunun dışına gidiyoruz arkadaşlar. Nereye götürüyor bu bizi? İnşallah güzel bir yere götürüyordur. Aha. Kanka oğlum bedavacı mısınız lan siz? Ben buldum roketi. Şşş, roketin yakıtını ben koydum. Ya olmaz böyle ya. Roketin yakıtını ben koyuyorum. Herkes şey yapıyor. Obi dur, Obi oynamayacağım. Dur. Dur bir dakika. Şurada diğerlerini bulmam gerekiyor. Şunu bulduk. Başka bir brainrot var mı görünürdü? Başka şurada bir tane var. Şurada bir tane var. Onları da bir bulalım arkadaşlar. Şöyle gel kankacığım sen. Buradan istediğimizi takabiliyor muyuz? Abi takabiliyormuşuz. Ben niye hiç takmadım? Secret'lardan bir şey bulmuş muyum? Bir tane şunu bulmuşum. Şunu şuraya takalım. Bir tek bunu bulmuşum ya. Götümde secret gezdiriyorum. <laughs> Çok değişik olmuş. Niye takıyoruz? Hiçbir şey de yaramıyor ki abi. Ben beni hızlandırıyor, zıplatıyor, mutlatıyor sanıyordum ya. Ama bu arada nereden alıyorlar mesela? Ya Robux dışında hiçbir şey alınmıyor mu? Her yere Robux'suz giriliyor mu? Bakayım her şey Robux'lu mu? Abi her şey Robux'lu ya. Robux dışında hiçbir şey alınmıyor. O zaman Robux dışında adam akıllı hiçbir şey yapılmıyor. Enter Bunker'a giriyoruz şu an. Gizli sığınağa giriyoruz bakalım. Sığınakta neler var? Oo, 1x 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 1x. Başka neler var? Burada bir şeyler var mı? Burada değişik değişik yazılar var. Hack diyor. Dur, hack yapmadan önce başka bulacağımız başka da bir şey yok. Bir hack yapalım. Hack yapmak nasıl yapılıyor ben de bilmiyorum ama. Ne diyor? Puzzle'da hack the system. Puzzle'ı tamamla mı diyor. Nasıl tamamlayacağım? Ne yaparak puzzle tamamlanıyor arkadaşlar? Kafam karıştı. Ha, yeter ya. Çıkıyorum ya. Bu kadar zor oyun mu olur ya? Tamam, bir spawn deyip kendi base'imize geri dönelim arkadaşlar. 67 tane bruto. Hala burada bulduğum çık. Oğlum bulmadıklarım geldi. Bu kim lan? Bu nasıl bir karakter kıyafeti? Burada bulmadıklarım da çıkıyor bu arada. Bu arada bir böyle değişik şeyler geliyormuş arkadaşlar. Vallahi neyse, bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoya like atıp kanalda abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Açıklama kısmından Discord'a katılarak benimle ve ekibimle oyunlara katılabilir, videolara dahil olabilirsiniz. Yorumlarda oynamamı istediğiniz oyunları yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.